Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç boyutlu intro nasıl yapılır ee, bunu inceleyeceğiz. Basit bir yöntemi var. Yani bu hani çoğunlukla görüyorsunuzdur. Ee, değişik müzikli introlar, hareketli introlar. Bunları ben de çok görüyorum. Yani işte <laughs> özellikle bilgisayarlarla ilgili tutorial videolarında çok fazla görüyorum bunları intro olarak. Hadi gelin isterseniz bunlar nasıl yapılır çok basit bir yöntemle hemen inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar Google'a giriyoruz. Google'da panzoid nokta com yazıyoruz. Ben bunu arkadaşlar açıklamayı isterseniz linkini de bırakırım. Bu panzoid nokta com'a enterladıktan sonra karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Şimdi arkadaşlar e, burada bazı şeyler var. E, ne diyeyim? Temalar var diyeyim. Şablonlar var daha doğrusu. Mesela ben bunu seçtim. Atıyorum. Bunu seçtim. Open in, onu tıklıyorum ve Open in Clip Maker yazısı var. Tıkladım. Şöyle bir arayüze geleceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce introyu izlemek için şuradan göze basıyorsunuz ve şurada oynat tuşu var. Buna basıyorsunuz ve introyu sizin için oynatıyor. Bakalım intromuz neymiş? Daha sonra düzenleyeceğiz zaten. Böyle bir intromuz var ve gördüğünüz gibi ama burada text yazıyor. Biz burada kanalımızın ismini yazmasını istiyoruz. Bunun için ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Çok basit bir yöntem var. Şurada çoğu şeye hiç dokunmayacaksınız. Şurada bir küp ikonu var. Objects yazıyor zaten. Buna geleceksiniz. Şuradan arkadaşlar işte textleri sizin istediğiniz şey yapacaksınız. Burada arkadaşlar bazen bir tane yazıyor, bazen birkaç tane yazıyor. Animasyonu yapan çevirdiyse işte o yazıyı çevirme efekti verdiyse ya da dışarıdan falan bir tane daha yazı geliyorsa o zaman birkaç tane text yazısı konuluyor. Onların hepsini şu şekilde dokunuyoruz ve buraya işte atıyorum kuzey, yani ne yazmak istiyorsak bunu yazacağız. Buradan fontları değiştirebiliyoruz, boyutları değiştirebiliyoruz. Pardon. Kuzey. Enter'ladık. Buraya işte enter'ladık. Ama hepsini yazmanız gerekiyor. Yoksa gördüğünüz gibi böyle üst üste biniyor. Kuzey. Şimdi arkadaşlar başka şeyler de göstereceğim. Ama şöyle dursun orada. En başa geliyoruz. Tekrar bakalım. Tabii şu böyle kırmızı iken bakalım. Nasıl olmuş bakalım.
Bu şekilde bir intromuz olmuş arkadaşlar. Güzel bir intro. Fakat diyelim ki siz müziği sevmiyorsunuz. Ben bu müziği sevmiyorsunuz atıyorum. Ben bunu yapmanızı önermiyorum. Yani eğer yapacaksanız da telifsiz bir müzik bulmanız lazım. Telifsiz bir müzikle yapın bunu. Şimdi arkadaşlar şurada müzik kısmı ikonu var. Audio plus müzik yazıyor. Tıklıyoruz. Burada bir audio tra- track var. Burada arkadaşlar normal müziğimiz bu zaten. Duydunuz zaten. Şurada arkadaşlar eğer daha önceden bir müziği siz indirdiyseniz bilgisayarınıza buradan audio file, file'dan select diyorsunuz. Seçelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada müziklerim var benim. Ya bazıları müzik bazıları değil ama şimdi göstermek istemiyorum. O müzikleri arkadaşlar e, birini seçiyorsunuz, ona tıklayıp seçiyorsunuz ve buraya geliyor. Daha sonra müziğin geldiğini göreceksiniz. E, ben şimdi bir tane telifsiz varsa onu bulacağım arkadaşlar. Onu koyacağım. E, bakalım. Evet arkadaşlar bir tane müzik seçtim. Rastgele bir müzik seçtim. Telifsiz şu anda bilgisayarımda olan tek müzik buydu. Siz telifsiz eğlenceli bir müzik bulup buraya koyabilirsiniz. Buradan fade in, fade out'ları da ekleyebilirsiniz. Fade in, fade out nedir? İşte fade in e, yavaş yavaş müziğin artarak girmesi. İşte iki saniye boyunca burada iki yazıyor çünkü. iki saniye yazıyor. iki saniye boyunca müzik e, düşük sesten yüksek sese doğru çıkacak. İşte yüzde yüz volüme gelecek. İkinci, ikinci saniyede. Pardon arkadaşlar. İkinci saniyede yüzde yüz volüme gelecek. En sonunda fade out'ta son iki saniyede işte arkadaşlar müzik, müziğin sesi yavaş yavaş azalacak. Sonra ikinci saniyede volüm yine yüzde yüz olacak. İşte son saniyede de yüzde sıfır olacak. Ee, şimdi arkadaşlar müziğe hiç takılmayın. Siz dediğim gibi bir tane eğlenceli müzik bulursunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Yavaş yavaş azaldı ve yavaş yavaş artıyor. Bu da fade out, fade in, fade out'tu. Bu şekilde arkadaşlar intro yapmak gerçekten çok kolay. O tarz intro, introlara. Şurada arkadaşlar download ikonu var. Buna tıklıyorsunuz daha sonra. İşte formatını seçebilirsiniz. Şunu da falan seçebilirsiniz isterseniz. Ee, buradan türünü seçebilirsiniz. Start Video Render derseniz arkadaşlar seçtiğiniz yere bunu indirir. Çok basit bir şey. İsterseniz e, siz de deneyebilirsiniz. Bu arkadaşlar introydu. Bu sitede farklı şeyler de var. Şunu kapatarak mesela indirdiniz atıyorum. Bunu kapatarak çık diyorsunuz. E, Panzoid'e gelelim. Bakın arkadaşlar. Burada şeyler de var. İşte More Creations dediğimizde Ee, işte green screen like işaretleri var. Gördüğünüz gibi şurada. Ya da işte video sonundaki şeyler var. Ee, video sonunda bu tarz eğer kanal, profil fotoğrafı veya video eklentileri ekliyorsanız videonun içine, bunları da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde her şeyi aynı şekilde değiştiriyorsunuz. Mesela şuna bir bakalım. Neymiş? Şöyle yaptık. Oynattık. Video sesi böyle geliyor. Ee, böyle geliyor. Şuradan küpe tıklıyoruz. Mesela şu nerede? Name yazan. Bakın şurada name yazıyor. Bu name, bu name. Bu name ne arkadaşlar? Bu name eğer başka yoksa. Çünkü animasyonu eklerken iki tane eklemişler. Buraya atıyorum Kuzey. İkinciyi de değiştirmemiz gerekiyor. Buraya da Kuzey. Gördüğünüz gibi bu değişti. Daha sonra işte ee, şurada arkadaşlar alttaki tekstlerde previous video şu ve random video var. Random video var. Bu ikisini buradan değiştirebilirsiniz işte. Önceki, önceki, önceki video. Bunlar da arkadaşlar iki tane olabilir. Tabii eğer e, İngilizce karakterleri kullanmak zorundasınız, işte Ö, I, Ü gibi harfleri büyük yazamazsınız. Yoksa böyle gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Buna da dikkat edersiniz. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde şu random videoyu da değiştirebilirsiniz. Burayı da zaten siz nasıl olacağınızı biliyorsunuzdur. Buradan yine aynı şekilde müziği değiştirip indirebilirsiniz. Çok basit bunlar. Ee, bu arkadaşlar hazır template'ler. Siz şunu da yapabilirsiniz. Şu arkadaşlar şuradan ana sayfaya geldi, geldikten sonra şurada bir tane dokuz tane şey var. Ee, şöyle bir tuş dizimi gibi bir şey var. Buradan Clip Maker'a tıklarsanız bakın bomboş bir sayfa. Burayı istediğiniz gibi editleyebilirsiniz. İşte kelimeler, animasyonlar, işte efektler, videolar, şarkılar, bunları siz de düzenleyebilirsiniz. Ben bunu hiç yapmadım. Belki daha sonra yaparsam size de gösterebilirim. İsterseniz bunu da yapabilirsiniz. Ee, bunu da söylemek istedim. Dediğim gibi arkadaşlar bir sürü şey var burada. Ee, hepsini inceleyemem tabii ki. Bazılarının arkadaşlar bu arada yazılarını değiştirmek çok zor oluyor. Çünkü işte atıyorum o teksten elli tane koymuş. elli tanesini de değiştirmek çok zor. Hangisinin hangisi olduğunu anlamak çok zor. O yüzden arkadaşlar editlemeye başlamadan önce işte videoya girin. Atıyorum şu. Ya da bunu açmayayım. Yani bu olsun, atıyorum. Müziğini kapatayım ama emin değilim çünkü bunun müziğinden. Mesela böyle duruyor. Atıyorum arkadaşlar şuraya geldiğinizde mesela şu tekstlerden bir sürü var. elli tane var. Önce siz editlemeye başlamadan önce buraya bir gelin.
Bakıyorsunuz text bir tane ya da işte birkaç tane ise yapılabilirse o zaman editlemeye devam edin. Eğer e, zaten elli tane falan varsa ve editleyemeyeceksiniz, hepsini aynı şeyi yazamayacaksınız ki bazen hangisi hangisi onu da anlayamıyorsunuz. Eğer bu seviyedeyse zaten hiç uğraşmayın. Ben birkaç kez bunu yaşamıştım. Önce videoyu işte düzenledim, şarkı marka ekledim, şarkı buldum, ona uygun şarkı buldum. Gerekli yerleri kestim, biçtim. En sonunda baktım zaten e, yazamayacağım kadar text var. O yüzden arkadaşlar siz bunu yaşamamak için önce bir textleri kontrol edin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım bu konuda size yardımcı olabilmişimdir. Daha fazlası için like atmayı, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi, bir de kanala abone olup e, bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.